Merhaba Ayaz.
Merhaba.
Nasılsın bugün?
İyiyim.
Bugün çok iyisin çünkü biz bugün nereye gittik?
Uyuyacağım.
Evet, alışveriş merkezine gittik ve ne aldık?
Tamam.
Thomas aldık çocuklar. Bakın yine Ayaz'ın bakın bir sürü Thomas'ı var. Ve Thomas ve arkadaşları var. Ve yine bir tane Thomas aldık ama bu Thomas çok büyük. Çok büyük bir Thomas.
Bunları küçük.
Ve çok büyük ve bu pilli çocuklar. Pilli ya.
Hemen onları küçük.
Evet, burada bakın Thomas'ın arkadaşlarından kim varmış? Bu yeşil kim Ayaz? Sen tanıyor musun o yeşili arkadaki? Adı ne onun?
Emily.
Onun yanındaki onun adı ne?
Bebeka.
Onun yanındaki?
James.
Onun yanındaki?
Nia.
Oo, bakın bu Nia. Bu kırmızı olan. C.
James.
Bu sarı olan.
Rebecca.
Yeşil olan.
Emily.
Emily. Evet, Emily Ayaz. Efendim Doğu, sen de mi buraya geleceksin? Tamam bir dakika. Doğu açacak. Ay bir gösterelim ama çocuklara. Çocuklar da çok merak ediyor Ayaz. Bakın arkasında bir şeyi var. Kutusu çok güzel ya. Biz bunu kaç 55 liraya almışız. Kutusu da çok güzel.
Kaç lira?
55 lira anneciğim.
Alıyor mu?
Of of of. Hadi yırt. Bakalım. Doğu tamam. Abin yırtıyor. Güzel yırt annem. Güzel yırt Ayaz. Kutusu çok güzel. Kutusunu güzel yırt, Doğu'ya verelim. Tamam mı? Ağlamasın annem. Doğu tamam. Abin sana verecek annem. Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Açıyoruz. Hadi bakalım.
Çok sevindim.
Açıyoruz.
Sevindim.
Açıyoruz. Çok sevindi benim oğlum. Getir anneciğim. Of. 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 Kutusunu Doğu'ya ver. Al Doğu. Doğu kutusunu sen alabilirsin. Ay bir bakayım anne. Ay çalışmıyor mu?
Evet, sevindim.
Pilli bu aslında. Pili mi yok ya bunun?
Evet.
Bakın çocuklar çok güzel. Çok güzel Thomas ve arkadaşları. Ayaz, diğer Thomas ve arkadaşlarını James'i de getirir misin annem? James pili yok ya, babası bunun pili yok.
Hemen takalım.
Bir tane pil
Hemen takalım.
Ama James'in pili var.
takabilir misin? Evet Ayaz çalıştırsana. James'i görsün çocuklar. James'in pili var. Bakın.
James'te geçen pili yoktu.
Bakın. Bana doğru çevirsene Ayaz. Of of of, James nasıl geliyor ya? Ay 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 ay.
Yarış yapalım.
Ay ay yakala James'i Ayaz, yakala.
Ay, yakaladım.
Tren James ya. Thomas ve arkadaşlarından bakın bizim Thomas'ımız var.
Tamam.
Gordon'ımız var. Başka neyimiz var?
James'imiz.
James'imiz var.
Pertimiz var.
Percy'miz var.
Nia'mız var.
Nia'mız var. Emily'miz yok.
Emi'miz yok.
Rebecca'mız yok.
Rebecca'mız yok.
Ondan sonra Edward'ımız yok ama olsun, bunlar var, bunlar bize yeter.
Sonra Elf'imiz yok.
Şimdi babası bizi Thomas'ımıza pil takacak.
Bir de Henry yok.
Henry yok. Olsun, bunlar var. Bak bir sürü Thomas'ın ve arkadaşlarının seti var sende. Doğu bak abine oyuncak aldık biz ya. Sen niye akıllı durmuyorsun ama çok güzel. Bakın bu da Gordon. Bu da Gordon. Bakın bu da Thomas. Ay Thomas devrilmiş. Bakın bu da James. Bakın bu da Nia Percy. Bakın bu da Nia. Şimdi geliyor Thomas pillerle beraber. Baba pili getiriyor mu Doğu? Bir bakar mısın pilli Thomas'ı? Babası, aa Doğu bak ne varmış burada. Ayaz sen en çok Thomas ve arkadaşlarından hangisini seviyorsun anne?
James'i.
James'i mi seviyorsun?
Evet.
Thomas'ı sevmiyor musun?
Evet.
Tamam Doğucuğum.
Çocuklar, bu da Thomas çabuğumuş.
Ayaz pillerini taktın mı annem?
Evet.
Hadi bakalım çalıştırsana. Ay nasıl gidiyor ya? Çok hızlı Ayaz. Hadi James'in arkasını da tak. James'in ikisi beraber yarışsın mı James'le beraber Thomas?
Evet.
Çok güzel gidiyor ya.
Bir numarası da takın.
Çok güzel gidiyor. Of harika.
Babamızı da takın.
James'i de tak anne.
Ben Thomas olacağım. Sen de James ol.
Bana doğru çevirsene buraya doğru. Çocuklar da görsün Ayaz. Çocuklar da görsün. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi aç bakalım ikisi de gidecek mi? İkisi de gidiyor çocuklar. Buraya doğru çevirsene Ayaz.
Bu mı?
Hadi çevir. Aç ikisini de. Oo, ay James nasıl gitti? Ay Thomas, ay düşecekler. Ay hayır. Yerde sürelim Ayaz. Getir yere indir. Getir Ayaz. Yere indir gel. Gel annem yere indir. Onları da al getir. Hadi anneciğim. Doğu bir dakika bak James'le Thomas'ı süreceğiz. Hadi annem. Doğu Ayaz abini bekliyoruz.
Ben Thomas olacağım, sen de James ol.
Ha tamam annem.
Ben Thomas olacağım.
Tamam ben.
Ben de James olacağım.
Tamam ben de James olacağım.
Ama Doğu sen niye ağlıyorsun annem? Bak ne güzel oyuncaklarımız geldi. Hadi yere koy anne. Halının üstüne koyma. Hayır, kapının önüne koy. Burada daha güzel gider. Bize doğru çevir. Doğu ile bana doğru çevir.
Ya.
Hadi bakalım. Doğu gel. Ay kavga çıktı. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika tamam. James'i ona ver Ayaz.
Hangi?
James'i ona ver. O onun olsun. Sen Thomas'ı sür anne. Thomas.
Bakalım kim kazanacak. Hayır. Hangi? Hayır.
Of nasıl geliyor? <laughs> Kim yakalayacak?
Thomas kazandı.
Kim Thomas kazandı.
Thomas kazandı.
Hadi çocuklara bay bay yap anne.
Görüşürüz.